Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar balkondaki damızlık kümesimizdeyiz arkadaşlar. Dostlarım bugün hava kapalı, yağış vardı. Akşama kadar yağış gözükmüyor hava durumunda. Bakalım garaja gittiğimizde kuş uçurabiliriz, uçurmayabiliriz dostlarım. Videomu burada başlattım. Garajdaki kümesimize devam edeceğim. Beyazlarımızı bayağıdır çekmiyorduk dostlar. Bakın uçurduğumuz beyazın bir alt kardeşi. Böyle gördüğünüz gibi o da büyüdü. Götürmelik oldu ama artık yani normalde ben bunu götürmüştüm şu anda. Ama yeni bir düzene, yeni bir yere taşınacağımız için şimdilik bekletiyorum. En kısa zamanda inşallah yeni yer ayarlarsak, yeni yerle ilgili de bir gelişme oldu aslında ama ondan da birazdan bahsederim. Yeni yer ayarlarsak bu yavruyu direkt oraya götürmek için burada bekletiyorum dostlar. Et bir yavru vardı altlarında biliyorsunuz. Hani rengi ne olacak acaba, yine mi beyaz mı verecek, farklı renk atar mı diye falan sormuştum. O yavru geçenlerde marka takmak için kümesi açtım dostlarım. Yavruyu aldım, yavru ölmüş daha tüylenmeden. Hatta o videonun bir ertesi günüydü. Daha tüylenmeden, rengi de belli olmadan ölmüş. Nasıl öldüğünü anlamadım. Kursağı falan doluydu. Enteresan bir şekilde ölmüş. Daha et yavruydu. Sağlık olsun diyelim. Bakın şurada tekrardan yuva kızdırıyorlar. Erkek orada. Dişi şurada dostlar. Tekrardan yuva kızdırıyorlar. Bir de bunların kuyruklarını, yani kuyruk altlarını pardon, popo kısımlarını, fazlalık tüylerini almıştım en son. Sürekli tek yumurta tutuyor, teki boş çıkıyor diye. Bakalım bu sefer inşallah çift yumurta tutacaktır inşallah dostlar. Yeni yer, bir görüşmemiz oldu bir yerle dostlar. Bir arkadaşın çatısı, kümes falan hazırdı böyle. Kuş beslemeye müsait bir yerde. Yalnız fiyatla anlaşamadık. Çok fazla bir ücret talep etti dostlar. Hani gereğinden bayağı bir fazla. Neyse onu ben yine garajdaki kuşlara baktığımızda değinirim ondan dostlar. Yani şöyle beyazlarımızın yemini koyduk. Suları var. Yani buradaki durumlar böyle dostlarım. Şimdi garajdaki kümesimize gidelim ve videomuza orada devam edelim. Evet dostlar, garajdaki kümeslerimize gelmiş bulunmaktayız. Çakmaklı. Yine bir umut dedim belki gelmiştir ama maalesef çakmaklımız yok dostlar. Gelmemiş yine. Bugün sadece beyazı uçuracağım. Çünkü o sökük değil. Biraz hava kapalı, bozuk bir hava var. Hani aşırı böyle çok kötü rüzgar falan yok ama oyunlu kuşları da uçurmaya müsait değil. Bir de burada çalışmalar var. Az önce zaten çalışma vardı. Ben bekledim. Bir 10 dakika sonra açtım videomu. O yüzden oyunlu kuş uçurmak istemiyorum. Sadece beyaz bir nefeslensin, bir kanat açsın hayvan. Bir de onu sökmeye çalışıyoruz. Böyle beyazı uçurduk dostlar.
O çalışmaların bitmesini beklerken biraz da yem verdim şu damızlıklara, yavrusu olanlara. Onlar da yem yesin, yavruya kussunlar. Birazdan yere de açarız onları dostlar. Bir yerle görüştük. Dediğim gibi bir arkadaşın terası. Orada kuş besledi zaten. Kümesler falan var ama dostlarım aşırı derecede fiyat verdi. Bize, yani bana çok yüksek geldi. Şöyle söyleyeyim, benim hakkı olduğu düşündüğüm fiyatın 3 katını verdi dostlar. 3 katı bir fiyat verdi. Yani o fiyata İstanbul'da, düşünün İstanbul gibi yerde dubleks daireler kiralanıyor. Bakın daire demiyorum, dubleks daireler kiralanıyor o fiyata. <laughs> Öyle bir fiyat verdi arkadaş. Yani akıl mantık işi değil yani. Yani elhamdülillah ödeme gücümüz var. Problem yok ama vicdana aykırı, mantığa aykırı bir durum olacaktı. O yüzden orası olmadı. Yer güzeldi. Mahallemde, semtimde, yakınımda. Güzel. Kuş uçurmaya müsait, kuş beslemeye müsait bir yerde ama dediğim gibi içimize sinmedi dostlar. Benim abi. Ne yapıyorsun oğlum? Gidin yavru yapısından. Çakmaklı'nın yavrusuna bakalım bir hep beraber önce dostlar. Beyazımız uçuyor. Yani maksat uçumsuz kalmasın diye kaldırdım. Hani bir şey yapacağından falan değil. Yani uçumsuz kalmasın. Bunun uçmasında problem olmaz bugün. Şu öncelikle şeye bakmak istiyorum. Çakmaklı'nın kaybettiğimiz çakmaklının yavrusu ne durumda? Evet. Oh, dişi doyurmuş. Çok güzel. Dişi doyurmuş dostlarım. Kursağı falan dolu. Bu da kara çakmaklı olacak gibime geliyor. Yoksa Arap mı olacaksın lan sen? Dostlarım sizce ne bunun rengi? Vallahi markasını da taktım onun. Onun yerine itelim. Ayna kuyruk var mı sende? Yok. Elimde pislik oldu ya. Kızım yavruya iyi bak, tamam mı? Ben ona mama da hazırladım dostlar. Bakın şöyle göstereceğim size. Şöyle yumuşasın diye dünden koymuştum. Ona da video yaparım dostlar. Yavru güvercin besleme videosu yaparım. Palet yem var bunun içinde. Güvercin için olan palet yem var. Böyle sulandırıyorsunuz şırıngayla. Şırıngayı da içeri koymayı unutmuştum. Şuraya kaldırmıştım. Bir dakika. Şuraya kaldırmıştım. Bakalım o ne durumda. Heh, bu. Bunu ben yine temizlerim. Yıkamıştım. Bununla çekip yavruya basıyoruz dostlar. Onu da şöyle şuraya koyayım. Şırıngayla çekip yavruya basacağız. Dişi yavruyu dediğim gibi bir önceki videomda da söyledim. Soğuktan öldürmediği sürece, güzel onu ısıttığı sürece beslenme ile ilgili çok şükür yavrumuz ölmez dostlarım. Ben onu besler, büyütürüm. Dostlarım kuşları açacağım.
Beyazın yani tek uçuyor zaten. Bir anlamı yok bu şekilde uçmasının da. Herhangi bir hareket de yapmıyor tek olduğu için. Böyle uçuma veriyor. Biz kuşları bir yere açalım. Hayvanlar bir yayılsın. Bir taşla toprağa vursunlar. Bir kendilerine gelsinler dostlar. Şöyle eşhanelerin kapaklarını açıyorum. Gel kızım gel. Gel aşkım gel. Gel yavruya iyi bak, tamam mı? Hadi geç bakayım. Geç, korkma, geç. Hadi. Tamam. Şu miskileri açayım. Beyaz indi. Beyaz indi dostlar. Çıkın bakayım siz de evlatlar. Şimdi şu deli mavimizi alalım. Deli mavi gel bakayım oğlum. Sana hala isim önerisi veriyorlar lan. <laughs> Arkadaşlar onun adı Deli Mavi oldu. Uçma. Uçma. Aferin. Gel bakayım kızım sen de. Gel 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 gel. Geç bakalım sen de. Uçma. Aman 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 aman. Ya daha yerden bırakmam lazım. Kuşların bir suçu yok. Gel. Gel gel gel. Gel bakayım kara miskim. Orijinal Araplarımızı da alalım. Gel bakalım kızım. Gel bakalım oğlum sen de. Evet, eşhanelerde kuş kalmadı. Bu kümesimizde kuş kalmadı dostlar. Yani şimdi yeşil mavi boncuk Arap'ı yine eşhaneye kapatacağım. Ayağını keserse bana burada sıkıntı yaşatır. Bayağı uçar dostlarım. Yani zaten keyifsizim bu ara. Kuş kayıplarından dolayı, yer sıkıntılarından dolayı. Burada üşütmek de istemiyorum dostlar. Şöyle Arap'ımızı şuraya koyalım. Çok güzel kuş ama maşallah. Çok sevdiğim bir kuşum. Erkekleri de açtık. Onlar da yayılsın dostlarım. Arap baba. Lan oğlum yıkanmayın lan. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Dün yağmur yağdı dostlar. Önümüzdeki 3 gün yağış gösteriyor. Önümüzdeki 3 gün yağışlı gösteriyor. Aman aman kızım dikkat et. Şimdi hemen hem kuşlara yem atayım. Hem kuşlara yem atayım hem yavruları kontrol edelim biz dostlarım. Gel. Gel. Hedef ıslak. Şurası iyi. Şurada yedirebiliriz. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle hepsi bir yemeğini yesin güzelce. Yavrusu olanlara tekrar eşhaneye yem koyacağım dostlar. Şimdi deli mavimizle dişi Arap'ımızın yavrusu. Evet, bu da koyu renk ya. Bu da koyu renk bakın. Sağlığı, sıhhati iyi. Kursağında yem var. Yani o iyi durumda dostlar. Kaybolan çakmaklının yavrusu az önce bakmıştık. Yine bakmak istiyorum şöyle. Tekrar bir. Evet, o da iyi durumda. Bu da koyu renk geliyor. O da iyi durumda dostlar. Çok şükür ki. Şimdi dişi sabunu ile açık erkek miskin yavruları. Evet.
Bunların da durumu gayet iyi. Kursakları boş ama. Şimdi kusarlar onlara. Şimdi kusarlar dostlar. Arap da yemiyor orada. Arap yemiyor. Burada da başlamızlıklarımız, dumanlıların falan anne babasının yavrusu dostlar. Tamam, buna da marka takalım. Bunun da kursağı dolu. Gayet iyi durumda. Bunun rengi de Allah Allah. Miski mi olacak, sabuni mi olacak? Ya miski ya sabuni olacak dostlar. Dumanlı olmayacak gibi. Evet, miski olacak büyük ihtimalle. Arap yemiyor, bakın sesi geliyor. Tamam, o da orada yesin yemini dostlar. Yani şimdi hayvanlar bir 3 dakika yayılsın. La banyo yapıyor manyaklar ya. Oğlum hava soğuk soğuk. Hava soğuk. Vallahi yıkanıyorlar dostlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hayvanlar biraz rahatlasın. Şimdi birazdan bunları yerine alırız dostlarım. Yavruya kusuşlarını izleriz hep beraber. Aferin. Tamam, iyi rahatlasınlar, ne yapalım. Ya hava soğuk ama dışarıda tutmam. Biraz rahatlasınlar, yıkansınlar. İçeri alırım bunları dostlar. Aferin size, aferin. Biraz videomu durdurayım dostlarım. Bunlar bir 5 dakika böyle bu şekilde yayılsınlar. Kuşları içeri alırken videomu tekrar açacağım. Evet dostlar, şimdi bir 5 dakika hayvanlar yıkandı. Yayıldı. Şimdi onları yuvaya alacağız artık. Yavrulara kussunlar dostlar. Haydi bakalım. Haydi yeter bu kadar. Haydi yavrularınız sizi bekliyor içeride. Haydi. Hava da soğuk. Haydi girin. Yok ya, girmek istemiyorlar. Şunlara bak. Haydi. Haydi içeri. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi bakayım içeri. Şöyle yapalım. Biz şuna yem dökelim. Bunları kandıralım abi. Bunlar girmek istemiyor. Şöyle yemliğe biraz yem atarsak daha ikna etmiş oluruz onları şöyle. Heh. Tamam. Şimdi daha kolay gireceklerdir. Haydi kış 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 kış. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Her gün çıkarıyorum sizi. Sanki hiç dışarı çıkmadınız ya. Şşt. Bak Arap'a bak ne güzel. Haydi oğlum. Haydi uğraştırmayın haydi. Haydi bir ikiniz kaldınız. Bunlar ana kız. Aferin. Tamam. Eşhanelerine marka takmadığım yavruların markasını taktım dostlar. Ben de o esnada videoyu durdurduğum anlarda. Eşhanelere yem bıraktım ekstradan. Şimdi şunu bitirsinler hep beraber. Sonra kuşları eşhanelerini alalım. Yavrulara kussunlar dostlarım. Evet dostlar, kuşları eşhanelerini aldık. Deli mavimiz bakın. Yavruya kusuyor orada. Adam baba oldu ya. Adam baba oldu.
Onun da aynı bu alttaki yavrular kadar. Hatta şu andaki kendi yavrusu kadarken o kendisi kendi şu andaki kendi yavrusu kadarken babası kaybolmuştu Arap'ımız. Kaybolan Arap'ın yavrusu o. Ben onu elle büyütmüştüm dostlar. Aynı şurada mama hazırladım ya pet şişeye. Öyle mamalar hazırlayıp şırıngayla basıp elle büyütmüştüm. Yani şimdi aynı talihsizliği buradaki yavru yaşadı dostlar. Onun babası kayboldu. Yani şimdi annesinin yanında. Ben de onu o şekilde yine elle takviye yaparak besleyeceğim. Bakın deli mamiz yavruya kusuyor. Şimdi hep sırayla yavrularına kusar. Bakayım boz dişi de geçmiş. Evet bakın. Sabun dişi. O da geçmiş, şimdi yavrulara kusar. Yani bu videomuzda böyleyiz dostlarım. Yani iyi dilekleriniz için, güzel mesajlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu izleyip kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani yeni videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım. Adam deli meli ama yavrusuna güzel bakıyor. Aferin oğluma.